Karakovan balı tamamen doğal, insan eli değmemiş, herhangi bir katkı verilmemiş yüzde yüz saf çiçek ballarıdır. Karadeniz bölgesinde genelde ağaç kütüklerinin içerisinde karakovan yapılır. Doğu Anadolu, Bitlis, Hizan, Bingöl taraflarında ise sepetler örülerek etrafı çamurla sıvanır ve doğal ortamına yakın bir şekil elde edilerek karakovan balı üretilir. Karakovan balı yüksek ağaçlara asılır veyahut yüksek dağların tepelerine bırakılır. Tamamen doğal, katıksız, saf balı karakovan balı olarak nitelendirebiliriz. Karakovan balının ortasına herhangi bir temel petek koyulmadan yapılan baldır. Tamamen doğaldır. Peteklerini de arı kendisi yapar. Karakovan balının özel bir şekli yoktur. Karakovan balı özellikle petek halinde alınır ve satılması gerekir. Süzme karakovan balı olmaz. Olmaz. Yani kimse karakovan balını o petekleri çıkarıp da süzmez. Çiçek balından elde edildiği zaman karakovan balı kesinlikle kristalize olur. Zaten kristalize olmayan bal hakiki bal değildir. Karakovanın ayırt edici özelliğini de şöyle anlatabiliriz. Yediğimiz zaman karakovan balı ağzımızda erir. Ama normal petekli bir bal ağzımızda sakız gibi kalır.